Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Yücel kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Hadi bir an önce zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi kutu açılımına geçeceğiz arkadaşlar. Açalım hemen. Arkadaşlar. Açtık arkadaşlar. Hemen açalım onu bakalım arkadaşlar. Açtık. Arkadaşlar arabaya bakın. Arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bakın. Arkadaşlar mükemmel araba. Bir şu güzelliğine bakın. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arabayı bana kim hediye etti diyeceksiniz. Zümra kardeşim. Onu çok seviyorum. Şimdi videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Cansınız.